Fenerbahçe'nin ünlü amigosu Rambo Okan daha önce hangi olaylarla gündeme gelmişti? İşte derbi öncesi polisin silahını çalarak ortalığı birbirine katan Rambo Okan'ın karıştığı olaylar.
Ne istiyorsun sen?
Ben Aziz Yıldırım'ın gidip Ali Koç gelmesini istiyorum. Eğer Ali Koç gelmedi mi ölene kadar Fenerbahçe ya Beşiktaş olacak ya Galatasaray.
Okan Güler Fenerbahçe'nin amigosu, namı diğer Rambo Okan. Türkiye onu yaptığı sıra dışı hareketleri ve eylemleriyle tanıdı. Fenerbahçe'nin ünlü amigosu Rambo Okan, Galatasaray'ın bir dönem teknik direktörlüğünü yapan Graham Souness'un Şükrü Saracoğlu stadına sarı kırmızı bayrak dikmesine tepki olarak 2002 yılında Ali Sami Yen stadında reklam panolarının arasında saklandı. Rambo Okan, Galatasaray Samsunspor maçının başlamasına sayılı dakikalar kala stada girerek sahanın ortasına Fenerbahçe bayrağı dikti. Gözaltına alınan Rambo Okan daha sonra serbest bırakıldı. Rambo Okan'ın bir diğer skandal olayı ise 30. Avrasya Maratonu'ndaki hileli birinciliğiydi. 2008 yılında Avrasya Maratonu'na katılan Okan Güler 2 saat 48 dakika 39 saniyede finişe vardı. Ortada bir gariplik vardı. Güler kayıtlara göre maratonun ikinci bölümündeki 21.1 kilometreyi yaklaşık 59 dakika gibi neredeyse dünya rekoruna yakın bir dereceyle koşmuştu. Ertesi gün sporcuların ayaklarına bağlanan mikroçiplerin kontrolü sırasında bir gariplik fark edildi. Yapılan incelemede Okan'ın finişe kestirmeden geldiği tespit edildi. Rambo Okan lakaplı Okan Güler'in bir diğer olayı ise Adana'da intihar girişimiydi. Uzun süredir ortalıkta görünmeyen Rambo Okan 7 katlı bir iş merkezinin çatısına çıkarak intihara kalkıştı. Yaklaşık 40 dakika boyunca çıktığı yerden inmeyen Güler sıcaktan bunalınca polislerin hortumla uzattığı suyu içti. Bir süre daha bu şekilde bekleyen Güler daha sonra bulunduğu yerden indi.
İtiraf ediyorum.
Sırtında baba yazan Fenerbahçe formasıyla dikkat çeken Okan Güler, kendisini karakola götüren polislerin arasından Aziz Yıldırım görevden alınsın, Ali Koç başkan seçilsin demişti.
Ne istiyorsun sen?
Ben Aziz Yıldırım'ın gidip Ali Koç gelmesini istiyorum. Eğer Ali Koç gelmedi mi ölene kadar Fenerbahçe ya Beşiktaş olacak ya Galatasaray.